Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle çok özel bir videoda buluşuyoruz ve videomuzun konusu, oyun oyna para kazan 2025, para yatırmadan dene şimdi olacak. Bu videoda, online kasinoda nasıl kazanabileceğinizden ve oyunu oynarken uygulayabileceğiniz bazı stratejilerden bahsedeceğiz. Videonun sonunda, siz de bu oyunu deneyebilir ve kendi şansınızı test edebilirsiniz. Online kasinoda kazanmak tamamen şansa bağlı gibi görünse de, bazı taktikler ve dikkatli oyun stratejileriyle şansınızı artırabilirsiniz. Öncelikle, oyunu anlamak ve kurallarını iyi bilmek çok önemlidir. Oyuna başlamadan önce oyunun mekaniklerini inceleyin ve hangi kombinasyonların daha yüksek kazanma ihtimali sunduğunu öğrenin. Videonun altındaki bağlantıdan hemen oyunu açabilir ve stratejileri uygulayarak denemeler yapabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, bahislerinizi akıllıca yönetmektir. Büyük bir kazanç peşinde koşarken tüm bakiyenizi riske atmamak gerekir. Küçük ve kontrollü bahislerle oyunu daha uzun süre oynayabilir, şansınızı kademeli olarak artırabilirsiniz. Ayrıca, oyunda hangi zamanlarda ve hangi seviyelerde bahis yapmak daha avantajlı olabileceğini gözlemlemek, kazancınızı optimize etmenize yardımcı olur. Stratejilerin bir kısmı, oyunun ritmini ve bonus sistemlerini anlamakla ilgilidir. Bazı oyunlarda belirli kombinasyonları beklemek ve bonus turlarına odaklanmak, kazanma şansınızı yükseltir. Bu noktada sabırlı olmak çok önemlidir. Aceleci davranmak yerine dikkatli ve planlı bir şekilde hamle yapmak, uzun vadede daha iyi sonuçlar getirir. Şimdi siz de bu oyunu deneyebilir ve kendi stratejilerinizi geliştirebilirsiniz. Videonun altındaki bağlantıya tıklayarak oyun oyna para kazan 2025, para yatırmadan dene şimdi oyununu açın ve hemen denemeye başlayın. Farklı stratejiler deneyin, riskleri değerlendirin ve kazanma şansınızı artırın. Unutmayın, oyun sadece eğlence değil, aynı zamanda dikkat ve strateji gerektirir. Son olarak, online kasinoda oynarken kendi limitlerinizi belirlemeyi unutmayın. Kazanç elde ettiğinizde mantıklı bir şekilde durmak ve kayıpları kontrol altında tutmak, uzun vadede oyundan keyif almanızı sağlar. Hemen şimdi oyunu açın, stratejilerinizi uygulayın ve kazanmanın heyecanını yaşayın. Oyun oyna para kazan 2025, para yatırmadan dene şimdi fırsatını kaçırmayın ve şansınızı deneyin.